Efendim otuz dördüncü aylık haftaları kutlamaları nedeniyle e, ilçe günleri düzenlendi. Siz de stand kurdunuz. Bize biraz bilgi verir misiniz?
Tabii. Mucur Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü önceliğin, önderliğinde yapılan çalışmaları biz burada sergileme imkanı bulduk. Eğer pandemi olmasaydı, hayat şartları daha uygun olsaydı daha bir geniş katılımla, daha geniş alanda çok renkli sunumlarımız olacaktı. Ama nasip böyleymiş. Önemli olan katılıyor olmak, burada olmak, Ahi Evran'ı ve e, yarenleri anıyor olmak, e, katkıda bulunmak. Sayın Valimize biraz önce ziyaret etti, ağzına, ağzına sağlık. Biz teşekkür ederiz kendine ama ilerideki günlerde, ileriki günlerde inşallah daha yoğun, daha kutlu, daha bol katılımlı günlerde buluşmak istiyoruz. Biz de burada Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüzün sergilediği, öğretmenlerimizin, kursiyerlerimiz dar imkanlarına sergilediği el sanatlarını sergiliyoruz. E, beğeniyle gelip tanı, tanıyorlar, izliyorlar. Alımda bulunanlar var, talepte bulunanlar var. Bize, arkadaşlarımıza, kurum müdürüne, e, öğretmenlerimize, kursiyerlerimize teşekkür ediyoruz. Daha iyi günlerde, daha mutlu, daha huzurlu, daha sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle diyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.